Bu duayeni adam diyor ki kayısıyı şu anda kilosunu yüz liradan aldım bugün. Kayısıyı yüz liradan aldım, yapılmış çağla kayısıyı.
Şimdi başta faydası.
Bak, bak sana sana eriği tavsiye ederim başkanım. Yukarı mı çıkacak arkadaşlar?
Sezonumuzun ilk eriğini Erdemli'mizin Ayaş beldesinde, mahallesinde e, Murat Topkara'nın serasında e, gördük.
Murat Topkara. Topkara.
Şu anda tutum ve kalite iyi. Bu yıl sezon iyi olacak inşallah. Biz de e, Murat çiftçimize sembolik olarak eriğinin bir kartonuna iki yüz T L'den alacağız. Ee, inşallah buna hayırlı ve bereketli kazançlar diliyoruz. Ee, Türkiye'de eriğin ilk sezonunun açılışını bu beldede yaptık. Bölgemizdeki genellikle ekilen limon ve diğer çeşitlerin yanında örtü altında gördüğünüz gibi bu tür erikleri de çiftçilerimize öneriyoruz. Katma değeri ve getirisi yüksek. Çiftçimizin de söylediği gibi yaklaşık üç dönüm sereden beş ton civarında, beş buçuk ton civarında bir hasat yaptığını söylüyor. Masrafları ve giderleri düştükten sonra eline geçen temiz para yüz yetmiş yüz seksen bin T L civarında. Bu çiftçilerimiz için iyi bir ürün. Bütün çiftçilerimize tavsiye ediyoruz ekmelerini.
Ziraat Odası Başkanımız hoş geldiniz. Şu anda sizlerin desteğiyle, bizim gayretimizle bu eriği yetiştirdik Allah izin verirse. İnşallah bahtı açık olsun. İnşallah bundan bir katma değer üretilen bir ürün. İnşallah faydası olur herkese.
Evet, biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum başkanım.
Ee, sezonumuzun ilk çağla eriğini Erdemli'mizin Ayaş bölgesinde Murat Topkara'mızın serasında e, hasatını yapıyoruz.
Evet. Kara. Murat Topkara. Heh.
E, kendisine de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Te-
Hayırlı ve bol kazançlar diliyoruz.
teşekkür ediyorum başkanım.
E, başlangıcı böyle iyi oldu. İnşallah sonu da bol kazançlar olur diyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah başkanım. Erik ılıman bir iklim istiyor. Ama bunun bir soğuklandırma olayı var. Soğuğunu aldırırsan erik çok mükemmel. Bir bizim yerlerimiz az. Az olduğu için örtü altı yetiştiricilik yapıyoruz. Bu yüzden limondan daha getirisi, getirisi daha güzel. Üç dönüm seram var benim. Erik seram. Üç dönüm seradan topladığım minimum mal beş buçuk ton. Bana olan getirisi her masrafı çıktıktan sonra maksimum getirisi bana yüz seksen bin lira kaldı. Bu sene daha iyi bekliyorum. Kısmet olarak inşallah bunun üzerine, üzerinde olur, altında olmaz inşallah.
Şimdi yeni bir sera aldım beş dönüm. Erik de bitti. Erik küçük küçük şöyle suyun gibi. Eriğin dibini.
Ben de bir yirmi milyon. Piyasada Türkiye'den biraz on beş yirmi dönüm yer alıp fiyat abi.